Öncelikle çok mutluyum. Şeyde de söylediğim gibi bu galibiyete çok ihtiyacımız vardı. Benim maçtan çok mutlu olduğum bir şey vardı sahada bugün. Altyapıda beraber oynadığım çoğu arkadaşımla beraber tekrar aynı sahayı paylaştım. Zaten Trabzonspor altyapısında olmak büyük bir şey. Eğer zaten burada bulunuyorsak kaliteli oyuncularız demektir. Bugün onları sahada görmek, onlarla beraber oynamak benim için çok duyguluydu. Bu kadar. Teşekkür ediyorum. Biraz yorgunum, kusura bakmayın. Uzun zaman üstüne ilk defa süre buldum bu kadar uzun. Teşekkür ediyorum.
Arif, uzun zaman süre süre buldum dedim de bu süreç içerisinde kendi gelişimini nasıl sağladın?
Ya son zamanlarda zaten çok iyi çalışıyorduk. Hiçbir zaman yılmadık, bıkmadık. Her zaman bu fırsatı bekliyordum. Elimden geleni her zaman yapmaya çalışıyordum antrenmanlarda. Hocama da çok teşekkür ediyorum. Bana güvendi, bu formayı bana verdi. İn- İnşallah bundan sonra da bırakmak istemiyorum. Elimden geldiği kadar her şeyimi vermek istiyorum bu sahada Trabzonspor adına. Bakalım göreceğiz. Hocamız uygun görürse elimizden geleni yapmaya çalışırız orada da.